Merhaba, Japonya gezimizin ikinci ayağındayız. Tokyo'dan Kyoto'ya geçtik. Tokyo'daki yüksek binalardan, sürekli bir yerlere giden iş insanlarından ve kalabalık caddelerden sonra Kyoto farklı bir ritimde geldi bize. Şehrin dört bir tarafı tapınaklarla ve mabetlerle çevrili ve bu iki farklı dini inanışa videonun devamında değineceğim. Kyoto, Japonya'nın eski başkenti. Geishalar hala dar sokaklarda sessizce yürürken görülebiliyor. Sabahları tapınaklardan gelen çan sesleri hala yankılanıyor ve bambu ağaçların arasında yürürken bir anda kendinizi sanki başka bir dünyadaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Bu videoda sizi Japonya'nın ruhuna en yaklaştığımız bu şehirde gezdireceğim. Kyoto'da Gion sokaklarında dolaşacağız. Fushimi Inari'nin kırmızı kapılarından geçeceğiz. Bambu ormanlarında dolaşacağız ve Shinto ile Budizm inançlarının farklarına değineceğiz. Ben Bartu, çayınızı ve kahvenizi aldıysanız başlıyoruz. Ve şimdi geldik Kyoto'nun en çok fotoğraflanan, en çok yürünen ve bence en büyüleyen yerlerinden birine. Fushimi Inari Tapınağı. Hani şu meşhur arka arkaya sıralanmış binlerce kapı var ya, işte burası orası. Japonya'da bu kapılara torii deniyor. Ve genelde bir kutsal alanın girişini simgeliyor. Ama burada öyle bir iki tane değil, tam on binin üzerinde torii kapısı var. Tapınağın girişinden yukarıya doğru çıkarken sanki her adımda başka bir dünyaya geçiyor gibisiniz. Her torii kapısı sizi biraz daha içerilere, biraz daha yukarıya çekiyor. Bazen bir yokuşta nefesiniz kesiliyor ama dönüp arkanıza baktığınızda o kırmızı koridorun güzelliği her şeye değiyor. Bu kapıların her biri tek tek bağışlanmış. Genellikle Japonya'daki iş insanları ya da şirketler tarafından. Çünkü burası Inari tanrısına adanmış. Inari, bolluk ve bereket tanrısı. Özellikle pirinç üretimiyle ve daha modern zamanlarda da ticaretle ilişkilendiriliyor. Her bir kapının arkasında aslında bir dilek, bir teşekkür ya da bir umut var. Daha dikkatli bakarsanız çoğunun arkasında küçük yazılar da göreceksiniz. Bağış yapanın adı ve bağış yaptığı tarih yazıyor orada. Ve her yerde karşınıza çıkan bu tilki heykelleri. Onlar da tesadüf değil aslında çünkü tilki Inari'nin kutsal hayvanı. Ağızlarında genelde bir anahtar tutarlar. O da pirinç ambarının anahtarı oluyor. Sessiz yürüyen insanlar, fısıltı gibi esen rüzgar ve kırmızıya boyanmış bir orman. Gerçekten başka bir yerde hissediyorsunuz burada kendinizi. Şunu da söyleyeyim. Bu yolun tamamı yaklaşık iki saat sürüyor ama kimse tamamını yürümek zorunda değil. Yarım saat çıkıp bir bankta oturmak bile yetiyor. Hatta arkada bir yerde direkt dinlenme alanı var. Ve orada oturup doğanın tadını çıkarmak çok keyifli. Ve eğer sabah erken gelirseniz güneş yeni doğarken hem kalabalıktan kaçarsınız hem de o mistik hava daha yoğun hissediliyor. Tapınağın hemen girişinde küçük dükkanlar var. Buralarda kırmızı minik toriler satılıyor. Kimileri üzerine dileğini yazıp bırakıyor. Dilerseniz siz de bir tane alıp bırakabilirsiniz. Yani kısacası burası bir tapınaktan ziyade adım adım bir ritüel yeri. Her kapının arasından geçerken sanki sizi biraz daha hafifleten, biraz daha içinizi temizleyen bir yürüyüş burası.
Fushimi Inari'deydik. Şimdi de Kiyomizu-dera'ya geçiyoruz. Kyoto'nun tepe noktalarından birindeyiz şimdi. Kiyomizu dera Tapınağı'ndayız. Adı temiz su tapınağı anlamına geliyor. Çünkü hemen yanındaki dağdan akan kutsal kabul edilen bir su kaynağı var. Tapınağa doğru çıkarken sağlı sollu geleneksel dükkanlar göreceksiniz. Yelpazeler, çanlar, matcha kurabiyeleri, kimono kiralama yerleri, gerçekten o yürüyüş bile başlı başına bir keyif aslında. Ama asıl olay tepeye vardığınızda başlıyor. Tapınağın en dikkat çeken özelliği devasa ahşap terası. Arkamda gördüğünüz bildiğiniz teras değil ama bu on üç metre yükseklikte tamamen ahşaptan, hiçbir çivi bile kullanılmadan yapılmış. Şehir manzarasına karşı orada durduğunuzda gerçekten zamanın dışına çıkmış gibi hissedebiliyorsunuz. Hatta Japonca'da bir deyim var. Kiyomizu'nun verandasından atlamak diye. Anlamı şuymuş. Büyük bir karar alırken her şeyi göze almak demek. Çünkü eskiden bazı insanlar dileklerinin gerçekleşmesi için bu yüksek terastan gerçekten de atlamışlar. Tapınağın içinde dileklerin yazıldığı tahtalar var. Omikuji denen fal kağıtları. Falınız kötü çıkarsa hemen yakındaki ağaca bağlıyorsunuz ki o kötü şans orada kalsın diye. Ayrıca buranın bir başka özelliği de aşkla ilgili olması. Çünkü az ileride Jishu Tapınağı var. Aşk tanrısına adanmış. İki taş arasında gözlerinizi kapatıp yürüyebilirseniz aşk hayatınızda doğru kişiye ulaşacağınız söyleniyor. Yanlış yürürseniz de kısmet değilmiş diyelim. Ama gerçekten tüm Kyoto gezisinde kendinizi en yukarıda hissettiren yer burası olabilir. Sadece fiziksel olarak değil, ruhani olarak da. Kiyomizu dera Tapınağı'nı gezdik. Burası bir Budist tapınağı bu arada. Yani korkunç bir turist yığını var. Onu söylemem gerekiyor. Ee, ama yine de değer bence. Hani eğer arada kaldıysanız hani gitsek mi gelsek mi diye bence değer yine de. Ee, bir önceki gezdiğimiz e, mabet ise Fushimi Inari'ydi. Orada bir e, Shinto mabedi idi. Hani aralarındaki fark bu. Shinto mabetleri yirmi dört saat açık, hatta bazıları geceleri ışıklandırıldığı için gezmesi daha keyifli olabiliyor geceliğin, biraz daha, e, daha az insan oluyor. E, ama Budist tapınakları akşam beş gibi en geç kapatıldığı için onları akşam gezmek diye bir seçenek yok. Onları gündüz gezmek zorundasınız. O yüzden biz de öyle yaptık. Ama yani gerçekten çok kalabalık. Şimdi biraz şehrin kalabalığından uzaklaştık ama bu demek değil ki burada az insan var. Arashiyama, Kyoto'nun batısında hem doğayla iç içe hem de biraz ruhani bir bölge. En ünlü yeri ise bambu ormanı. Şimdi size klişe bir şey söyleyeceğim ama gerçekten doğru. Fotoğraflarda göründüğünden çok daha etkileyici bir yer burası.
Burayı yürüyerek sadece on on beş dakikada geçmek mümkün. Kısa bir yol aslında ama işte mesele sürede değil, hissettirdiklerinde biraz da. Bambular o kadar uzun ki kafanızı kaldırdığınızda gökyüzü görünmüyor bile bazen. Sadece gölgeler, hafif bir rüzgar ve bambuların birbirine çarpan seslerini duyuyorsunuz. Arashiyama'nın yakınında Togetsuyo ya da Togetsukyo köprüsü var. Adı ayın geçtiği köprü demek. Özellikle sonbaharda o kadar güzel bir renk cümbüşü oluyor ki sadece burada gün batımını izlemek için bile Kyoto'ya gelenler varmış. Eğer biraz daha zamanınız varsa Tenryuji Tapınağı da burada. Bu arada küçük bitiyor. Bambuların arasında sabah erken saatlerde yürümek en iyisi. Çünkü yollar çok geniş değil. Hem daha sessiz oluyor hem de o meşhur insan kalabalığı henüz uyanmamış oluyor. Ama biz rahatına düşkün gezginlere de sabah uykumuz bizim için daha değerliydi. Buranın çıkışında küçük dükkanlar var. Matcha dondurması, bambudan yapılmış hediyelik eşyalar, bazen küçük yerel satıcıların el yapımı işleri satılıyor. Vaktiniz varsa şöyle bir göz atın. Arashiyama insana hiçbir şey yapmadan bir şey hissettiren nadir yerlerden biri. Bir fotoğraf karesi değil, bir his bırakıyor adeta size. Japon kültüründe bambu, azim, esneklik ve sabır sembolü. Toprağın altında sessizce hazırlanan ve zamanı geldiğinde hızla yükselen bu bitki bir insanın hayatındaki sessiz hazırlık ve ani yükseliş evrelerine benzetiliyor. Zen bahçelerinde de bu yüzden tercih ediliyor. Bazı bambu türleri günde doksan santimetreye kadar uzayabiliyor. Bu saatte yaklaşık dört santimetre demek. Yani bir bambu fidanı sabah bıraktığınız yerden akşam çok daha yukarıda olabiliyor. Özellikle de moso bambusu bu inanılmaz hızla biliniyormuş. Bambu tohumdan filizlenip toprağa tutunduktan sonra ilk yıllarda büyümesi yavaş oluyormuş. Ancak bu sürede yer altında devasa bir kök ağı, rizom sistemi geliştiriyormuş. Kök sistemi yeterince güçlenince de birkaç yıl içerisinde yukarıya doğru dramatik bir büyümeyle başlıyor büyümesi. Yani bambunun büyüme sırrı görünmeyen bir yerde, toprağın altında. Şu anda Tenryuji Tapınağı'ndayız. Burası bir Budist tapınağı. Ee, yine gördüğünüz üzere aşırı kalabalık. Ama bahçesi harika. Çok zen, çok güzel, büyük bir bahçesi var. Gelin bir de bahçesine bakalım. Japonya'da şu noktaya kadar birçok mabede ve tapınağa girdik çıktık. Bazıları çok süslüydü, bazıları çok sadeydi, bazılarının giriş çıkış saatleri vardı, bazıları yirmi dört saat açıktı. Bazılarında tilki heykelleri vardı, bazılarında devasa Budalar. Peki Japonya'da neden iki farklı tarzda tapınak var? Çünkü Japonya'da aslında iki ana inanç sistemi bir arada yaşıyor. Shinto ve Budizm. Şimdi çok kısa ama net bir özet yapalım. Shinto, Japonya'nın yerli ve kadim inancı. Doğa ruhlarına, atalara, dağlara, nehir tanrılarına inanıyor. Mesela Fushimi Inari'deki torii kapıları, tilki heykelleri, doğayla iç içe o yapıların hepsi Shinto.
Shinto inancına adanmış yerlere mabet veya türbe demek yanlış olmaz sanırım. Öte yanda Budizm ise dışarıdan gelmiş. Milattan önce altıncı yüzyılda Hindistan'da doğuyor. Çin üzerinden Japonya'ya milattan sonra altıncı yüzyılda ulaşıyor. Daha çok ölümden sonra ne olacağı, yaşamın acıları ve aydınlanma gibi felsefi sorulara odaklanıyor. Bu iki inanç Japonya'da birbirine rakip olmamış. Tam tersine yan yana yaşamış, yan yana var olmuşlar. Bir insan hem Shinto tapınağında dua edip hem Budist bir cenazeye katılabiliyor. Japonya'da bu çok normal bir durum. Yapısal olarak nasıl ayırt edeceğiz derseniz ise Shinto mabetleri genellikle ahşap, doğayla bütünleşik, girişikte kırmızı bir torii kapısı olur. Tanrılar değil, doğa ruhları vardır. Heykeller olarak sık sık tilkiler, aslanlar ve köpekler görebilirsiniz. Budist tapınakları daha büyük yapılar. İçeride genellikle Buda heykelleri bulunur. Avlular geniştir. Yapılar bazen pagodaya benzeyen kuleler de içerebilir. Çan kuleleri, tütsü ve dua eden insanlar görürsünüz. Yer yer zen bahçeleri görebilirsiniz. Bir örnek verelim. Fushimi Inari, Shinto Mabedi, Kiyomizu dera, Budist Tapınağı. Birinde ruhlarla iletişime geçmeye çalışırsınız, diğerinde içsel aydınlanma peşindesinizdir. Shinto daha çok bu dünyada ve yaşarkenki hayatla ilgilenirken, Budizm ölüm sonrası ve kutsal kurtuluş gibi konulara odaklanıyor. Japonlar bu iki sistemi öyle güzel harmanlamış ki çoğu zaman hangisi hangisiydi diye karıştırmak çok normal. Ama işin güzelliği de burada zaten, bu ülke hem geleneklerini hem felsefesini bir arada yaşatabiliyor. O yüzden bir tapınağın kapısından girerken şöyle bir durun. Kırmızı tori mi var? Tilki mi karşılıyor sizi? El çırpan insanlar mı var? Shinto mabedindesiniz. Büyük bir Buda mı oturuyor içeride? Tütsüler mi yakılıyor? O zaman Budizm tapınağındasınız. Ve her iki durumda da huzur garanti. Bu dar taş sokaklar, bu ahşap evler hepsi yüzyıllardır burada. Ama Gion'u özel yapan sadece mimarisi değil. Burada hala bir gelenek yaşıyor. Geyşalar ve maikolar. Geisha Japonya'da, bu kısmı daha fazla yüksek sesle söyleyemeyeceğim ama sen kayıt almaya devam et. Çünkü arkamdan geçiyorlar şu anda. Evet. Bu arada demin arkamdan geçtiler onlardan bahsederken, e, tesadüf oldu biraz. O yüzden kestim konuşmamı orada saygısızlık olmasın diye. Çünkü bu konuda burada biraz ciddi bir hassasiyet de var. E, öyle olması gerekti. E, devam ediyorum şimdi. Geyşalar ve maikolar. Geisha, Japonya'da geleneksel sanatları temsil eden çay seremonisi, dans, müzik gibi alanlarda uzmanlaşmış kadın sanatçılara verilen bir isim. Ama çoğu insanın sandığı gibi bir eğlence kadını değil. Geyşalık yıllar süren eğitim, disiplin ve ustalık isteyen bir meslek aslında. Geisha olmak isteyen biri ailesinden ayrılıp bir okiya denen geisha evinde yaşamaya başlıyor. Bu evde hem eğitim alıyor, hem gelenekleri öğreniyor, hem de yaşlı geyşalardan tecrübe aktarıyor. Maiko ise bir tür çırak geisha. Genellikle on beş yirmi yaş arasında oluyorlar ve saçlarını peruk yerine gerçek saçlarıyla şekillendiriyorlar. Kimonoları daha renkli, makyajları daha belirgin.
Günümüzde Tokyo'da bu gelenek neredeyse kayboldu ama Kyoto'da hala yaşatılıyor. Neden? Çünkü Kyoto Japonya'nın kültürel kalbi olarak kendine has bir direnç göstermiş. Sebebi bu. Modernleşme rüzgarı burayı uçuramamış. Gion'da gezerken bazen bir kapı açılır ve bizim de başımıza geldiği gibi içeri süzülen bir maiko ya da bir geisha görebilirsiniz. Beyaz makyaja, süslemeli tokalar ile sessizce yürürler. Sanki zaman donmuş gibi o anda. Yani benim en azından biraz nutkum tutuldu. Ama burada önemli bir şey var. O da saygı. Birçok turist fotoğraf çekmek istiyor. Ama yerel halk bu konuda çok hassas. Çünkü burası bir müze değil, yaşayan bir mahalle. E, şimdi biz de bu taş sokaklarda biraz yürüyeceğiz. Bir maiko'ya ya da bir geisha'ya da rastlayabileceğimizi zannetmiyorum ama yani görmesek bile yeterince büyüleyici değil mi burası zaten? Bir ekleme yapmak istiyorum. Video boyunca gittiğimiz birçok yer için ben de hep e, sabah saatlerinde gitmek, insan kalabalığından kaçmak için daha iyi olur tadında tavsiye verdim. Çünkü bize söylenen de oydu. Fakat e, biz de hani birçok yere sabah saatlerinde de gittik, öğleden sonra da gittik. Tecrübeyle sabit, öğleden sonra gittiğimiz yerlerde insan yığını daha azdı. Herkes anladığım kadarıyla en erken saatlerde gitmeye başlıyorlar. Her yer için genelleme yapmak doğru olmaz belki ama hani biraz piyango belki. Burada biz beş gün geçirdik ve Kyoto'ya gerçekten bayıldık. Buraya gelecek olanlara tavsiye olarak pasajlarında kaybolun, torii kapılarının altından geçin, bambu ağaçların arasında dolaşın, yeşil çayınızı ve matcha'nızı yudumlayın. Ama bütün tapınaklara gitmeye çalışmayın, gerçekten çok fazla var. Japonya gezimiz devam edecek. Teşekkürler ve bir başka videoda görüşmek üzere.